Me-Ka Mobilya'dan herkese selamünaleyküm. Bugün yeni bir projeyle karşınızdayız. Evet, bugün Sakarya Serdivan'dayız. Yeni bir projenin daha sonuna geldi. Uzun zamandır ünite projesi çekim yapmıyorduk. Televizyon ünitemizin detaylarından bahsedelim. Bu ünitenin özelliği tamamen bu ürünün hepsi membran kaplama. Ama çok müşterimiz orijinal güzel renk beğendi. Soft antrasit rengi, fark ettiğiniz gibi lake boya havası var. Çok hoş bir dokusu var. Zaten bunun lake olmadığını dışarıdan gözlemle anlamak kesinlikle kolay değil. Üstte de yine ceviz kaplama, membran kaplamamız var. Ceviz. Panele geldiğimiz zaman burada panelimiz var. Kesinlikle ürünümüz birinci sınıf. Bazı televizyon ünitelerde görüyoruz. Aralarında siyah geçişler, ayrı paneller, vidalamalar, işte farklı uygulamalar yapıyorlar. Gördüğünüz gibi tamamen tek parça, içi dışı oyulmuş ve renk tonu televizyon ünitemizin üstüyle arka panelimiz birebir aynı renkte. Hiç %1 bile renk farkı kesinlikle yok. Derinlik hacmi katılmış güzel bir uygulama. %100 tamamen MDF bir ürün. Burada baktığımız zaman yine aynalı bir vitrin alanımız var. Yine bu şekilde camlarımız kapatmaz. İstersek burayı alüminyum siyah füme camla da yapılabilir. Tabii ki de LED uygulamamız her zaman olduğu gibi var. LED uygulamamız tamamen panelin arkası komple kapalı. Tamamen arkası LED uygulaması da ışıklandırma yaptık. Yine canlı vitrinimiz yan tarafında gördüğünüz üzere gene bir LED uygulamamız var. Renk detayları, model detayları yine müşterimiz bizden ne arzu ettiyse ona göre uygulamaya geçtik. Işıklandırma detayı daha fazla olabilir. Panel komple kaplanabilir. Leke boyama görünümlü ama PVC kaplama dediğimiz membran kaplama ürünler kesinlikle çizilmeye vesaireye çok daha dayanıklı. Gördüğünüz üzere şöyle açtığımız zaman iç kısımlarda bu şekilde saklama alanlarımız var. Çarpma yapmaz kapaklarımız. Biz kalıpların dışına çıkıyoruz. Sağda solda vitrin alanı olabilir. Vitrin alanı daha geniş olabilir. Burada en uygun alan bu olduğu için bu şekilde yaptık. Dediğimiz gibi panel çok çok önemli. Birebir gördüğünüz üzere hiçbir ek yok, vidalama yok, geçişler yok. Tamamen tek parça halinde asma şeklinde duvara montajını yaptık. Arkasında ışıklandırma sistemimiz var. Kumandayla aç kapat yaparak uygulamamızı yaparız. Bu renge siyah kup detayı daha çok yakıştığı için gördüğünüz üzere siyah kup detayı yaptık. Hemen burada geldiğimiz üzere biz evimizde masamız zaten vardı. Televizyon ünitesine uygun bir kombin yapmak istedi. Dolayısıyla bir konsol da yaptı. Her iki rengin renkleri birbirine %100 aynı. Yine aynı baskı, aynı malzeme, aynı kalite. Hiç farkındaysanız üniteyle konsolumuz birebir aynı uyumda. Odaya ayrı bir hava kattı. Baktığımız zaman burada da özellikle farklı bir saklama alanı. Müşterimiz buraya gizli bir çekmece alanı kullanmak istedi. Buraya da böyle gizli bir çekmece alanı yaptık. Dediğimiz gibi teknik detaylarda siz ne isterseniz biz ona göre şekilleniriz. Malzememiz kesinlikle birinci sınıf. Membran kaplama, kalın malzeme kullanıyoruz. İthal malzemeler kullanıyoruz. Ayaklarımız demirdir. Bu detay kesinlikle kaliteli bir Açılma, soyulma, patlanma, kırılma yapmaz. LED uygulamamız için kumandamız mevcut. Siz arzu ederseniz kumandalı, arzu ederseniz de duvarda herhangi bir elektrik paneline bağlayıp buradan da aç kapa yapabiliriz. Ölçü detaylarına gelecek olursak ortalama 2.80 uzunluk, 2.20 civarında yüksekliğimiz var. Tabi ölçüde bir sınırımız yok. Siz bizden neyi talep ederseniz odanıza göre, duvarınıza göre güncel ölçülendirme yapabiliriz. Ürün yelpazemiz kesinlikle çok geniş ama yoğunluğumuzdan dolayı her ürüne çekim yapmakta, vakit ayırmakta gerçekten zorlanıyoruz. Biz Me-Ka Mobilya olarak diyoruz ki siz isteyin, hayal edin, biz de gerçeğe dönüştürelim. Meka Mobilya'dan herkese sağlıklı, sevgili günler diliyoruz. Hoşçakalın.